Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Figma'da interaktif komponentleri kullanarak bir slider örneği yapacağız. Daha önceden de hatırlarsanız One Page yapmış olduğumuz scroll to özelliğinde ve mobilya uygulaması tasarımında ve bunların hariç olmak üzere yaklaşık 3 kez slider örneği yapmıştık. Fakat şimdi interaktif komponentlerle bunu biraz daha farklı bir yöntemle gerçekleştiriyor olacağız. Figma bende açık durumda, boş bir frame oluşturarak işlemlerime başlıyorum. Boyutlarımı 1280'e 720 olarak gireceğim. Daha sonra gerekirse bunu değiştireceğim arkadaşlar. Slider'ımın ilk etapta gözüken fotoğrafı yarısını kaplayacak. Bunun için 1280'in yarısı olacak şekilde bir değer yazıyorum buraya. Yani 640 giriyorum. Toplam 5 tane görselim olacak arkadaşlar. Bunu belirleyeceğim. Şimdi 640 diğer tarafa kaldı. Bunun için diğer 4 tanesi için boyutlarımız ise 640 bölü 4 şeklinde olacak. 640 bölü 4 olarak yazıyorum. Yani 160. Şöyle farklı farklı renkler verelim. Bundan 3 tane daha şöyle sağ tarafa doğru kopya oluşturuyorum. Üçüncüsü ve toplam 4 tane oluşturmuş olduk. Şöyle belli olmasa da renkleri de değiştirelim. Şöyle bir renk olsun bu da. Evet, toplam 5 tane slider'ımız olacak. Buraya çağıracağımız görseller için pexels.com'dan faydalanacağım. Burası da aynı unsplash.com gibi ücretsiz olarak fotoğrafları veya videoları indirebileceğimiz bir yer. İlk önce buraya daha önceden de arama yapmıştım. Türkiye şeklinde bir arama gerçekleştiriyorum. Örneğin şu resim uygun gözüküyor. Bunu kopyalayacağım. Resmi kopyala diyorum ve Figma'da şu kısma yapıştırıyorum. Bu bizim ilk resmimiz olacak. Şu an yapışmasını bekliyorum. İkinci görselimizi alalım. Tekrar Google Chrome'a döndüm. Bu arada bu resimleri indirip de kullanabiliriz. İkinci olarak buraya Azerbaycan diye yazmıştım. Azerbaycan'la ilgili temsili bir resim alacağım. Şu görsel olabilir. İçerisine tekrar tıklıyorum ve resmi kopyala yapıştır yöntemiyle buraya alıyorum. Buradaki görsellere tıkladığımızda büyük olarak açılacak. Normalde ilk görselimiz gördüğünüz gibi büyük bir şekilde gözükecek. Ekranda gördüğünüz üzere. Diğerleri küçük bir şekilde gözükecek. Üzerine tıklayınca ise büyükleri açılacak. Mesela ne yazabiliriz? Moskova yazalım. Bunları tamamen rastgele yazıyorum arkadaşlar. Buradan bir görsel seçeceğim. Bu sefer de şu görseli alalım.
Buraya yapıştırıyorum. Eyfel daha önceden aramıştım. Onu yazayım. Evet, şuradaki görsel olabilir. Bunu da kopyalıyorum. Ve bunu da yapıştırdım. Ve son olarak bir görsel daha alacağım. Buraya bu sefer Londra yazalım. Ve bir arama gerçekleşiyor tekrar. Londra için de şuradaki yatay görseli seçiyorum. Bunu da kopyalayıp yapıştıracağım. Evet, şimdi buradaki görsellerimizi arkadaşlar şöyle aşağı doğru taşıyorum. Frame'imin dışına çıkarttım. Daha sonra çünkü bunları komponent haline getirip içeriye taşıyacağız. Şuna da slider diye bir isim yazıyorum. Frame'imizin ismini değiştirmiş olduk. Bir arka plan verebiliriz. Şöyle koyu bir gri renk uyguladım. Şöyle biraz aşağıya bunu çekelim. Bunun 1280 değil de artı 60 olmak üzere, yani 1340 olacak şekilde bir değer gireceğim. Sağdan ve soldan, aynı zamanda yukarıdan başladığında çünkü boşluk olmasını istiyorum. Burayı da 780 yaptım. Buraya bir açıklama kartı oluşturacağım. Şöyle biraz yaklaşalım. Öncelikle bunu Türkiye için oluşturacağım. Kare aracını aktif hale getirdim. Tam şu alanda bir çizim gerçekleştiriyorum. Buradaki renk beyaz olabilir. F, F, F şeklinde girdim. Köşelerden de örneğin 8 piksellik bir yuvarlatma değeri yazıyorum arkadaşlar. Belki bunun opaklık değerini de azaltabiliriz. 100 olan değeri 80 olarak değiştiriyorum. Arka planda biraz gözükme olsun. Yani arka tarafı biraz göstersin. Yazı aracını aktif hale getirdim. Şuraya Türkiye diye yazacağım. Türkiye diye yazdım. Buradaki regular değerini bold olarak veya extra bold olarak değiştirebiliriz. Bunun alt kısmına da bir yazı alanı oluşturuyorum. Şöyle temsili bir yazı alanımız olsun. İçerisine bir şeyler yazdım. Bu yazımı bir seçeyim. 10 biraz, 20 biraz fazla arkadaşlar. Bu değeri 12 olarak değiştiriyorum. Extra bold değerini de regular olarak değiştireceğim. Ve daha sonra şöyle yapacağım. Ctrl P'ye basarak bu kısmı lorem ipsum eklentisiyle dolduracağım. Belki iki satırlık bir yazı da yetebilir. Onun için 10 kelimelik bir değer giriyorum içeriye. Evet. Şöyle belki biraz büyütebiliriz bunu. İstersek bu arada burada biz auto layout'ta uygulayabiliriz ama şu an için ben öyle bir şey yapmayacağım. Belki burayı biraz artırabiliriz arkadaşlar. Tekrar kopyalayıp Ctrl C, Ctrl V yaptım.
Evet, buradaki text'imin de değerini auto height olarak değiştireceğim ve tam olarak şu noktaya gelmiş olacak. Şöyle yapalım. Alt kısma da bir buton oluşturmayı düşünüyorum. Onun için yine dörtgen aracını aktif hale getirdim. Butonumu bu noktada oluşturacağım. Bir renk atacağım. Belki bu bir gradient de olabilir. Mesela linear gradient olabilir. Renklerimizi belirleyelim. İlk rengimiz şöyle maviye yakın bir tonlarda olsun. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Bu koyuluk değerlerini şuradan çekerek de arkadaşlar istersek biz biliyorsunuz değiştirebiliyoruz. Veya buradan da bu değerlerle biz oynayabiliyoruz. Buradaki opaklığı azaltmak için ise şuradaki değeri istersek biz değiştirebiliyoruz. Şu alanın da opaklığını biraz artıracağım aşağı doğru. Şöyle bir gradient olsun arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Corner radius değerinde yüksek bir değer gireceğim. Tam bir yuvarlak olmasını istiyorum. 50 gibi bir değer girdim. İçerisine de detail info yazıyorum. Yani detaylı bilgi yazmış oluyorum. Rengimizi de beyaz yapalım. Bunu da butonuma göre şöyle ortalayacağım arkadaşlar. Evet, ortalama işlemi de yaptım. Şöyle bir küçülteceğim ekranımı. Ekranımdan uzaklaştım görmüş olduğunuz gibi. Şu an görüntümüz güzel. Bu iki tane objeyi de birlikte seçerek bir grup haline dönüştüreceğim. Ctrl G'ye basıyorum. İsmini de buton olarak değiştiriyorum. Şunun ismini de content olarak değiştireceğim. Bu Turkey yazan yeri de title olarak değiştiriyorum. Şunun ismini de rectangle altı yazan yeri de background olarak değiştireceğim arkadaşlar. Burası da background olsun. Bunların tamamını bir grup haline dönüştürebiliriz. Arka plan, başlık, content alanımız ve şuradaki butonumuz. Ctrl G'ye basarak bunu da tek başına bir grup haline getirdim. İsmine de kart yazıyorum. Şu içeride belki bir ortalama daha gerçekleştirebiliriz. Şu 3 tane objeyi beraber bir seçeyim. Biraz daha yukarı kalkması gerekiyor. Evet, tam bu şekilde olabilir. Evet, tekrar bu kartı kapatacağım arkadaşlar. Şöyle bir çalışmalarımızdan uzaklaşalım. Bakalım nasıl duruyor. Görüntümüz gayet iyi. Şimdi birinci görselim için tüm ayarlamalarımı yapmış bulunuyorum. Bunu bir komponent haline dönüştüreceğim. Şöyle hepsini birlikte bunu seçeceğim arkadaşlar ve bir komponent haline dönüştürüyorum. Şimdi ilk komponentimizi biz oluşturmuş olduk. Bu komponentimizden oluşan varyantlarımızı oluşturacağız. Onun için varyant kısmına gelerek burada artı düğmesine basıyorum. Bunu Azerbaycan için kullanacağız. Burada yapmamız gereken işlemler şu şekilde olacak. Şu görseli bir seçelim. Türkiye görselini. Bunun boyutunu daraltacağım. Sol tarafa doğru 160 piksel olacak şekilde daraltıyorum. Şuradan yazabiliriz. Width değerini 160 olarak değiştirdim. Bu sefer buradaki Azerbaycan için bulmuş olduğum görseli 640 olarak ayarlıyorum.
Tabi görselleri biraz daha dikkatli seçmek faydalı olabilir veya slider'ın boyutunu buna göre ayarlamak faydalı olabilir. Gördüğünüz gibi şurada kesilmeler oluyor. Şimdi yapmam gereken buradaki kartı sol tarafa doğru taşımak olacak. Sağ tarafa doğru taşımak olacak arkadaşlar. Shift tuşuna basıyorum ki herhangi bir şekilde bozulma olmasın. Yukarı veya aşağı kaymasın diye buraya taşıdım. Şimdi bu Turkey yazan yerin içerisine girerek buraya Azerbaycan diye yazacağım. Azerbaycan sanırım doğru yazdık. Diğer kısımlarla ilgili herhangi bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Bu kısımla yapacağım işlemler bu kadar. Şimdi tekrar dışarıya tıklayıp şuradaki varyantı aktif hale getirdim. Bu varyantlara isim de verebiliriz. İlki Turkey olacak. Şu default yazan yeri Turkey olarak değiştireceğim. İkincisi için de Azerbaycan diye yazacağım. Buradaki varyantımı tekrar seçerek bir duplicate işlemi daha gerçekleştiriyorum. Artı tuşuna bastım. Buradaki Azerbaycan kısmını seçip artı düğmesine basacağım. Bir duplicate daha oluşturacağım. Aynı işlemleri yeniden yapacağız arkadaşlar. Burası biliyorsunuz 160 pikseldi. Hemen değerimizi girelim. Bu sefer Moskova için seçmiş olduğum görseli 640'a taşıdım. Şuradaki kartımı da sağ tarafa doğru taşıyorum. Burada yazmam gereken ise Moskova olacak. Moskova yazalım. Bu işlemi de yaptık. Şimdi bir varyant daha oluşturacağız. Oluşturmadan önce bunun ismini de değiştirelim şuradan. Moskova diye yazıyorum. Artıya bastım. Bir kopya daha ürettim. Burada Moskova için görselimi 160 piksele çekiyorum. Eyfel Kulesi'ni 640 yapacağız. Şöyle biraz yaklaşalım. Tam olarak 640'a getirdik. Evet, şimdi ilgili kartımızı da sağ tarafa doğru taşıyorum arkadaşlar. Buradaki tekstimi Eyfel diye değiştireceğim. Aynı şekilde varyantımın ismini de değiştireceğim. Burada Eyfel diye yazıyorum. Evet, şimdi artıya basarak son varyantımızı da oluşturalım. Buradaki değerimizi 160 piksel yapalım. Aynı şekilde Londra'yı da 640'a çekiyorum arkadaşlar. Ve buradaki kartı seçip sağ tarafa doğru sürüklüyorum. İsmi de London olacak. Evet, böylelikle tüm varyantlarımızı oluşturduk. Şuradaki ismi de değiştirelim. Ekranımızdan da biraz uzaklaşalım. CTRL eksi ile veya biliyorsunuz CTRL tuşu basılıyken mouse'un topuyla bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Uzaklaştırma ve yakınlaştırma işlemlerini. Evet arkadaşlar, son varyantımızı da oluşturduk. Görüntümüz ekranda görmüş olduğunuz şekilde. Toplam 5 tane varyantımız bulunuyor.
Şimdi bizim şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bunların bağlama işlemleri var tabii, birbirlerine bağlama işlemleri. Şunun ismini bir slider diye değiştirelim veya interactive slider diyebiliriz. İlk önce şöyle yapacağım. Biraz yaklaşalım ilk varyantımıza. Burada Azerbaycan kısmını seçili hale getireceğim. Bu görseli seçili hale getirdim ve prototype kısmına geçiyorum. Şöyle buradaki artı kısmından tutarak hemen alt taraftaki varyantıma sürükledim. On tap kısmı kalabilir çünkü tıklama durumunda bu işlemler gerçekleşecek. Change to doğru. Change to işlemi olacak. Property olarak Azerbaycan'a gidecek. Burayı da Smart Animate seçelim. Biraz daha animasyonlu bir şekilde işlemimiz gerçekleşsin. Burası bu kadar. Bunu kapatabiliriz. 300 milisaniye yeterli çünkü. Biraz ekranımı zoom out yapıyorum. Tüm objelerimi görebilmek adına. Moskova kısmını da halledelim. Şöyle aşağı doğru çekiyorum. Moskova kısmını da bırakıyorum. Diğer ayarlar zaten otomatik bir şekilde geliyor. Eyfel Kulesi'ni seçtim şu an. Biraz daha aşağı geçelim. Eyfel Kulesi'nde Eyfel'in olduğu varyanta doğru sürükledim. Burası da tamam. Son olarak Londra için işlemlerimi gerçekleştireceğim. Biraz daha zoom out yaptım. Buradan Londra kısmını seçtim. Ve ilgili kısma sürükle bırak işlemini sağladım arkadaşlar. Şimdi ilk varyantım için işlemlerim tamam. İkincisini de yapalım. İkincisinde Türkiye'yi seçip bir üst tarafa doğru sürüklüyorum. İkincisi için burada bir işlem yapmayacağım. Moskova'yı hemen alt tarafa doğru sürükledim. Eyfel'i seçiyorum. Eyfel'i Eyfel kısmına ve son olarak Londra'yı da Londra kısmına sürükleyip bıraktım. Mantık aynı arkadaşlar. İstanbul'u, daha doğrusu Türkiye'yi tekrar seçip Türkiye kısmına sürüklüyorum. Azerbaycan Azerbaycan'a gidecek. Moskova'da bir işlem yapmayacağım. Eyfel'i bir alta sürükledim. Londra'yı da en alta sürüklüyorum. Ben devam ediyorum bunları yapmaya. Siz de aynı mantıkla zaten bu işlemleri ne yapabilirsiniz? Gerçekleştirebilirsiniz. Üçüncüsü Moskova. Hemen üst tarafa doğru sürükledim. Eyfel için herhangi bir şey yapmadım. Londra'yı da bir alta doğru sürüklüyorum. En son artık beşincisine geçtim. Yani son kısımdayım. Şu an Azerbaycan'da tamamladık. Moskova'yı bitirelim. Eyfel Kulesi'nde bir üstü sürükledim. Kendisi için de herhangi bir işlem yapmadım. Bir hatamız yoksa slider'ımız çalışacak arkadaşlar. Bakın bu assets bölümüne de zaten gelecek. Şunların hepsini bir kapatayım. Şunları hızlı bir şekilde kapatmanın yolu da vardı arkadaşlar ama aklıma gelmedi şu an için. Shift veya Alt tuşu veya CTRL tuşuna ikisine birlikte basıldığında hepsini birden collapse yapabiliyorduk. Yani kapatıp açabiliyorduk. O şu an aklıma gelmedi. Onun için tek tek kapattım.
Asset bölümüne gelecek olursak bakın burada slider komponentimiz var. Şimdi ben bunu frame'in içerisine doğru sürükleyeceğim. İçerisine geldi. Şöyle ortalayalım bunu. Biraz daha düzgün gözükmesi adına bir arka plan verdim ve ölçülerini ilk başta biraz büyük tuttum arkadaşlar. Hatırlarsanız normalde 1280'e 720 idi. Ben bunu 60 piksel artırdım iki taraftan da. Şimdi çalışmayı test edebiliriz. Slider kısmımız aktif durumda. Play'e basıyorum. Evet, slider'ımız şu an yüklendi. İlk olarak Türkiye ile açıldı. Azerbaycan'a tıklayacağım. Evet, gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde Azerbaycan kısmı geldi. Aynısını Moskova için yapıyorum. Moskova'da çalışıyor. Eyfel Kulesi'ne tıkladık ve son olarak Londra kısmına tıkladık. Evet, çalışmamız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir hatası yok. Düzgün bir şekilde çalışıyor. İkinci veya üçüncü sıradaki herhangi bir objeye bastığımızda da bir sıkıntımız yok. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Biz burada interaktif komponentleri farklı bir örnekle görmüş olduk. Evet, ben bu şekilde dersler eklemeye elimden geldiğince devam edeceğim arkadaşlar. Puanlarınızı ve yorumlarınızı alıyorum. Bunlar için de teşekkür ederim. Ben de bunlara layık olmak için her ay boyunca en azından veya Figma'da yeni bir güncelleme çıktığında yeni dersler eklemeye devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.